Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi kahve güzel kahveye devam ediyoruz. Diğer bölümde
Herkese merhaba.
Allah, herkes bizi sevmemiş. Bizim kahvelerimizi beğenmemiş. Hadi o zaman başlayalım. Sen yoksun videoda. BKF hakemleri işte arkadaşlar bunu diğerinde de okumuşum. Takvimde derecede bir kahve oyuncusu Oscar Brown yeni başlamış sinema kahve çekirdeği üzümcüye kahve büyük ilk sinemalarda bizimle aynı olamayacak ama yoğun yurt dışında kahve tarımının yeni karşılamasından başarılar diliyoruz. İyi kahve, güzel kahve. Buranın sahibi sen misin? Namını duymuştum. Selam. Adım ben. Uygulamalar geliştiriliyor ve Espresso mağazasını işletiyorum. Kısa zaman önce sen de oradan süt almıştın. Rica ederim bu arada. Rica ederim bu arada. Teşekkürler. Süt köpürtme potun olmadığını görüyorum. Merak etme, o sorunu hemen çözeceğim. En yeni müşterim hediyem olarak düşünüyorum. Tekrar rica ederim. Güzel. Artık latte diye bakıyorsun. Hatta bana bir tane yapar mısın? Tamam. <laughs> Okuyamadım. Tıp alacağım. Ek olarak onları biliyorum. İyi. Milk, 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 milk.
Kanala abone olun arkadaşlar.
Milk mi? Evet. Süt eklemek için basılı tuttum. Sütü buharla ısıtmanın iki yolu vardır. Köpürtmek ve karıştırmak. Hava eklemek için buhar çubuğunu sütün yüzeyini hemen altına yerleştir.
Tamam. Yeşil çıkınca bölgeyi de açmasını bekliyoruz. Şimdi sonra. Şimdiye kadar içtiğim en iyi içecek mi? Hayır, değil. Of, bu tık tık buraya gelene kadar canım çıktı. Bir latte alabilir miyim? Tamam. Daha demin latte'yi öğrendik. Evet. Bastır bastır. Tamam. Şimdi bunu şöyle şuraya koyacağız. Bunu böyle doldur, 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 doldur. Hadi buraya koy. Böyle ısıt, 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 ısıt. Ve sarı bölgeye ulaşacaktı. Böyle doldurup sunuma koyacaktık. Lütfen beğen hadi. Mucu, bunun için mi geldim ben? Markette süt kalmış, bana bir kupada süt ısıtabilir misin? Yanına bir shot espresso yapar mısın? Bir bardak espresso ve bir bardak buharlı su. Sütten edilmiş latte gibi işte. <laughs>
Sonra güzel cevaplar veriyorsun. Ne bileyim ben.
Bir ben nasıl olduğunu unuttum. Espresso. Herhalde şundan.
Patatese bak bak anne bak.
Bundan.
Sana bir şey söyleyeyim.
Basılı tut, basılı tut, basılı tut, basılı tut. Çok fazla dedi. Kahvemiz bitmiş. Kahve sen doldur. Ben o sırada şöyle yapayım. Ama bir tek arkadaşlar şimdi anneme sordum. Sıcak suylaymış espresso. Ha.
Tamam. Fazla geldi.
Evet. Bütçemiz ne kadardı?
Evet. İyi, iyi yani gerçekten iyi. Mı? Burada yeni demek. Americano yapmayı biliyor musun bakalım? Ne? Sıcak suyu espresso yap da. Kahve marifetlerini görelim.
Kendine
Su yapacağız. Hı? Buralara geçiyoruz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.